Ben ne reisi abi? Gelen reis diyor, giden reis.
Ülke bitiyor, sen haberin yok mu ya?
Ne reisi Allah aşkına ya?
Hadi ülke bitiyor sen fikrim.
Burada benim fikrim olmayacak mı? Benim fikrim olmayacak mı?
Tamam ben bir geç kaldım, geç kaldım tamam.
He ya.
Dur dur lan gaza getirme lan.
Saygı ve bak.
Hayır bir dakika. Sen benim, sen benim normal vatandaş olarak düşüncelerime saygı duyuyor musun?
Benle konuş ha.
Evet.
E duyuyorsun. E kardeşim ne duymuyorsunuz o zaman?
Bak ben şu an seni dinliyorum.
Laf atıp gidiyorsunuz.
Ama ben şu an seni dinliyorum. Ben gittim mi?
Ayıp ya.
Ben gitmedim abi, şu an seni dinliyorum.
Yani illa senin gibi düşünce düşünmek zorundayım. Söyle kardeşim.
Yok abi söylesin buyurun.
Bak saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde konuşalım, tamam mı?
E tabii ki saygı sevgi çerçevesinde.
Bunun partisi ne olabilir, bunun partisi ne olur o önemli değil.
Ya parti demedim ben burada, parti
Yok ben
Yok yok
demiyorum. Hükümet
karşılıklı
partide yok yok.
demiyorum.
konuşalım, başka bir şey konuşacağım sana. Sana başka bir şey konuşacağım.
Hükümet demiyorum ben.
Ben başka bir şey konuşacağım. Agresif olma. Bir sakin ol.
Ya agresif değiliz. Bu bizim konuşma tarzı.
Sakin ol. Bak ben sana başka bir şey konuşacağım.
Ya ya sen, sen rahat ol teyze.
Başka bir şey konuşacağım. Şimdi sen diyorsun benim kendi işim var.
Evet.
Ben bunu yapabiliyorum. Değil mi?
Çok şükür yaptım evet.
Tamam. Ya babandan kalma bir şey ya da kendi imkanlarınla, değil mi?
Değil. Evet.
Yapabilirsin.
Evet.
Da, yanlış mıyım?
Evet.
Evet. Bunu bir de yapamayanlar var.
Evet.
Şu an bak gençlerimiz var. Liseli genç. Benim de yaşım otuz. Bir yere gidip çay içemeyen bir gencimiz var. Onu bırak.
Tabii.
Bak bu ülkede evine ekmek götüremeyen insan var. Kafasına sıkan insan var. Anladın mı? Bu ülkenin kapitalizmi var. Anlatabildim mi sana?
Tüm dünyada.
Alım gücü yok bak.
Evet.
Üreteniz ama alım gücümüz yok. Bak her gün dolar yükseliyor.
Tebrik ediyorum.
Bak bir dakika bitireyim.
Bak tebrik ediyorum. Ben, ben. Kamera ne tarafta bu arada?
Bitirdikten sonra tebrik et. Bitirdikten sonra tebrik et.
Evet tamam. Gel.
Bak alım gücümüz yok değil mi? Kendi ülkemize yabancılaşıyoruz.
Evet.
Bir Suriyeli, bir Afgan kendi vatanına bayrağına hayrı olmayan bir insanı içimize barındırıyoruz.
Ama konu bir şey söyleyeceğim.
Bak ne diyorum sana? Onlar burada olduğu sürece biz hiçbir şeyiz. Biz kendi ülkemize yabancılaştık.
Nereli?
Ben Diyarbakırlıyım.
Ben de Adıyaman'ım.
Bak. Bak ben kendi ülkemde yabancılaştım. Anlatabildim mi? Benim ülkemdeki e, işi kendi e, vatanına bayrağına ayrı olmayan bir it gelmiş benim vatanımda dahi yaşıyorsa bu benim bu benim hükümetimin eksikliğidir.
Heh.
Bak Esad ne yaptı? Esad hepsini bize yolladı. Kendisi orada biralarla e, parti yapıyor, tamam mı? Şimdi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bir sözü var. Bu ülkenin ekonomisinin sorunu benim diyor, değil mi?
Sorumlusu benim.
Sorumlusu benim diyor. Yanlış mıyım? Ha.
Diyor doğrudur, ben izlemedim ama.
Tamam. O zaman bu ülkenin ekonomi sorumlusu odur. Sana tek bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Bak yanlış anlama ha. Fakir çalmasını iyi bilmediği için fakir de dedi. Ben son sözüm budur.
Ya bak ama gel buraya güzel koca.
Tamam mı? Söyle.
Ben şimdi sen Erdoğan'ın söyledikleri üzerinden konuşuyorsun ama ben Erdoğan'ı savunmadım.
Sen az önce ekonomi iyidir dedin.
Ben devlet, ben hüküm, hayır ekonomi iyi de demedim. Ekonomide sorunlar var dedim. Beni dinlemedin.
Ya, ekonomide sorunlar var.
Beni dinlemedin.
Bak ekonomide sorunlar var.
Ben hükümeti de savunmadım.
Ama sen diyordun ki yola çıktığım adamı satmam.
Ben dedim ki hayır bak ben, ben yola, yola müsaade edersen söyleyeyim.
Benim yola çıktığım adam bozuksa ben satarım.
Ben yola çıktığım adamı yolda satmam demekten kastım.
Söyle. Evet.
Ben ülkemi başka ülkeler iyi diye onlara kıyasen ülkemi kötülemem.
Tabii ben kötülerim.
Ben hükümetim,
Vallahi ben de kötülüyüm.
Ben kötülerim.
he ben kötülemem.
Bizi kıskanmayan bir
Müsaade
Bak ben şu an özür
ülke var mı?
et ama, ama sıra
diliyorum, özür diliyorum,
Filistin kardeşim.
bende, ben değilim, ben değilim ama müsaade et, müsaade rica ediyorum.
özür diliyorum. Bak cep, cepheciyim. Sonra unutuyorum, bak unutuyorum.
Müsaade et, rica ediyorum, rica ediyorum.
Tamam söyle.
Şimdi ablacığım bir saniye. Ablacığım, ben bu ülkeyi kötülemem. Ben devletimi, toprağımı, vatanımı kötülemem.
Allah Allah.
Ülke bozuk mu?
Devleti kimse kötülemiyor ülkeyi.
Ülkem bozuk mu?
Arkadaşım algı yapma bak.
Abi müsaade et ama ben müsaade, müsaade.
Algı yapma bak. Burada devlet hükümet kimse...
Ama algı değil, müsaade et, müsaade et.
Bak devleti devleti kimse kötüleyemez.
Ama konuşmama müsaade etmiyorsun ki sen.
Bir saniye bak.
Sen konuşmama müsaade et.
Devleti kimse kötüleyemez.
Rica ediyorum.
Hükümet hükümet eleştiriliyor burada.
Abi müsaade.
Ama algı yapıyorsun bak.
Ama sen, ama ben hükümeti konuşmuyorum.
Devleti kimse kötüleyemez. Türkiye Cumhuriyeti.
Sen bana hükümet sorusu sormadın.
Türkiye Cumhuriyeti kimse eleştiremez.
Sen bana hükümet sorusu sormadın.
Teşekkür ederim. Türkiye'yi kimse eleştiremez.
Sen bana hükümeti eleştiremez abi.
Kimse de üstüne lafını edemez. Bayram alışverişi yapabildin mi?
Bayram alışverişi kendi, kendi çapımıza yaptık vallahi abi.
Yok abi, kim yapmış abi, baksana şortla geziyor.
Kendi çapımıza yaptık.
Neyle yapacağız abi bayram alışverişini?
Nasıl peki, pahalılık var mı?
Bir aydır üzerinden çıkartmıyor abi çocuk.
Varlık var tabii abi.
Şort alamıyor.
Ben kendim mesela inşaattayım, cepheciyim, mesailerle beraber aylığım yirmi bin T L'yi buluyor. E, dört üç bin beş yüz T L kira veriyorum. E tabii aileme de yolluyorum. E tabii kendim bayram alışverişi de yapıyorum. E ki, ya, kendi yani ayağımızı yorgana göre uzatmayı biliyoruz. Ki öyle mecburuz artık. Hani artık eski lüks yok. Eski bir şey yok.
Yorgan hep kısa.
Hani gücümüzün yettiği kadar yapabiliyoruz. Ki bunu yapamayan gençler de var. Çalışamayan insanlar da var. İş bulamayan insanlar da var. Adam iş beğenmeyenler de var. Ama bizde alım gücü yok artık.
Abi şunu bir kere kameraya alır mısın? Bir kere al da bir daha önünü kapatmasın.
Alım gücü yok. Kaç sene önce dolar yüz dolara yüz dolara iki yüz T L alabiliyordun değil mi abi? Şimdi beş dolara iki yüz, iki yüz T L alamıyorsun. Ben anlatmak istediğim budur. Biz bak biz burada hükümeti de kötülemiyoruz, biz burada devleti de kötülemiyoruz. Biz sadece artık bir, bir çözüm çözüme varalım artık diyoruz.
Ben hükümeti kötülüyorum.
Artık bu çözüme varalım. Hani kendi ülkemize yabancı olduk. Biz artık bizim zorumuza giden budur. Elin Suriyelisi, elin Arabı, elin Afganı, elin teröristi gelip bizim ülkede cirit atıyorken, saçlarını jöleliyorken, kendi ülkesine hay hayrı yokken.
Adamın ehliyeti var abi ya. Ben ehliyet alamıyorum. Adamın ehliyeti var ya.
Ya adam iki gün önce ben video izledim. Şu şekil kimliğini çıkarmış. Benim benim gibi şu şekil. Şu şekil kimliğini çıkarmış. Üç günde aldım diyor. Üç günde aldım diyor. Ben yenileme için iki üç hafta sırada bekliyorum.
Alır abi.
Bak iki üç günde almış, ben yenilemek için iki üç hafta sırada bekliyorum. Kart parası veriyorum.
Sen de oy ver, sen de oy, sen de al.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım, kart parası veriyorum. Ben buna kızıyorum abi. Ben buna kızıyorum. Ha, İstiklal Caddesi'ne gidin. Nerede iki, bir doksan Ümit, Ümit Özdağ'ın sözü gibi bir doksan boyunda adamlar orada oturuyor. Ha? Affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum. Tüm izleyenlerden özür diliyorum. Hepsi de bir gay abi. Ha benim ülkemde de var tamam. Ama hepsi gay. Benim zoruma giden bu abi. Kendi ülkesine savaşmayı bilmeyen gelmiş benim ülkemde cirit atıyor. Zorumuza giden bu. Adam e, vergiden muaf.
Yine oraya gel bu tarafa.
Vergiden muaf abi. En basiti herkesin burada faturasına her ay telsiz kullanım ücreti bile kesiliyor. Ama onda o bile kesilmiyor. Adam kendi ülkesine askerlik yapmamak için ya sizin gibi bir abiler ona soruyor.
Kameramanı çıldırttı.
Bu ülkede savaş çıkarsa durur musun burada? Durmam diyor.
Ben sordum onu.
Ha durmam diyor.
Zenginin çocuğu hiperaktif, fakirinkinin köpeği kurtar.
E durmam. E, kendi ülkesine ayrı olmayan bu ülkeye ayrı olur mu? Ya da bizde savaş çıksa onlar bizi böyle kabul eder mi? Etmez. Metroda ben geçen gün gördüm. Ah şu şekil kızın bacaklarını çekiyor ya. E şimdi ben ona bir tane vursam ben suçluyum, o suçsuz.
Abi sakın vurma ha. Ya vallahi sakın vurmayın, yemin ediyorum.
E ya? Ben ben vursam ben suçluyum, o suçsuz. E ne yapalım abi? Kimleri de gelmiş burada boş yere boş keseden atıyor. Öyle bir şey yok abi. Önce bir herkes bir ne olacağız desin. Ya buradan biz bir sene sonra biz ne hale gireceğiz? İki sene sonra ne hale gireceğiz? Yemin ederim ben kendim bak para biriktiriyorum. Diyorum ki kendime yurt dışına kaçayım. Ben bunu yapıyorum ya ben ben. Her ay her ay arkama beş altı bin T L atıyorum ki yurt dışına kaçayım diyorum. Niye? Belki orada iki bin beş yüz euro maaş alırsam daha iyi bakarım diye. Ailemi yanıma alayım. Çünkü yaşayamıyorum ki abi. İnsanın karnı nerede doyarsa vatanı orasıdır. Bunu söyleyen de atalardır.
Ya her şey olmuş torpil, her şey olmuş bir şey. Herkes, bir şey bir yere gidiyorsun mülakatta torpil, bir yerde gidiyorsun mülakatta torpil. E yok abi, olmayanı da var, olanı da var. Ya ben demek istediğim budur abi.
Teşekkür ederim. Bayram alışverişi yapabildik mi?
Ya abim ben emekliyim, bayram alışverişi yani yapıyor, eşim de yapıyor ama işte o şekilde yani istediğimizi alamıyor.
Nasıl?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
iki bin lira.
Ben bir kelime söyleyeceğim. Ben bu yani ne bu millete diyeceğimi bilemiyorum artık yani. Bizim şu, şu Türkiye'deki insanları ben anlamıyorum. Yani şu yapılanları görüyorsun Türkiye'de değil mi?
Bu cennet vatana bu yapılanlar reva mı abi peki?
Ya he, bu yapılanları reva ama evet ben sizliyorum zaten YouTube'dan şey, bütün kanalları şey yapayım geçen şeyde size de şey verdim. Yani benim aklım almıyor abim. Ben benim arada diyeceğim elli sekiz yaşındayım ama benim aklım almıyor abim. Şu yapılan şeyleri yıllardır. Yani ben konuşsam şimdi ben yani derler ki bu adamı al götür içeri. Uçak uçak gider. Vallahi diyeyim gerçek söylüyorum. Yani yapılan yanlışları o söylesem hangi birini söyleyeyim? Hangi birini söyleyeyim ben? Teşekkür edeyim.
Alışveriş yapabildik mi abla?
Maalesef yapamıyoruz.
Nasıl, pahalılık var mı ablam?
Çok pahalı. Her şey çok pahalı. Ateş pahası.
Neden bu hallerdeyiz abla?
Vallahi baştakilere soralım.
Oy verdin mi baştakilere?
Vallahi ben oyumu vermedim.
Bayram alışveriş yapabildik mi?
Gel gel. Gel. Nereden geliyoruz? Florya'dan geliyoruz. Doğum günü kutladım abi. sekiz yüz lira param gitti.
sekiz yüz.
Aldığım tek şey de ne biliyor musun? Bir pasta, kokteyl, hani o patlayan var ya onlar. Abi dolar olmuş şimdi, euro dolarla yarışıyor, yirmi sekiz lira olmuş. Benim kiram on iki milyar. Ben üç kişi yaşıyorum, hadi asgari ücret maaş al. E daha on bir milyar olacak. Ben sekiz on iki milyar kira vereceğim, daha asgari ücret etmiyor zaten. E ben nasıl geçineceğim? Karnımı nasıl doyuracağım?
Neden bu hallerdeyiz peki? Sorumlusu kim?
Vallahi abi ben on bir yaşından beri çalışıyorum. Tekstilde çalışıyorum. Benim ne şu an evim var ne de arabam var. yirmi beş gün sonra da düğünüm var. yedi yüz milyar da borcum var. Bana da ben e, AK Parti bir milletvekili daha seçilmeden önce yanıma geldi. Ben evlilik için nasıl evleneceğim diye sorduğumda da bana dedi ki yüz elli milyar faizsiz sıfır kredi veriyorlar dedi. Ben dedim ki peki ben o yüz elli milyar sıfır faizli kredi aldım, ne yapayım? Altın al diyor. Ben dedim ki altın neyle alıyorsun dedim. dört tane bilezik anca geliyor dedim yüz elli milyarla. Benim düğün masraflarımı kim karşılayacak diyor. E diyor hepsini bizden mi bekliyorum? Ben sizden bir şey beklemiyorum ki. Biraz destek olması lazım. Evlilik hadi kolay, borç eder evlenirsin. Peki evlendikten sonra ben kirada oturacağım. Hadi hanım çalışmıyor, ben tek çalışıyorum. Asgari ücret alıyorum. E kira olmuş on beş milyar. E asgari ücret de on bir buçuk milyar. Ben yemeyeceğim, içmeyeceğim. E ben ileride çocuğum olduğu zaman ben nasıl gelecek kuracağım çocuğuma, nasıl okutacağım? Yani bunlar da var. Allah bu millete önce akıl vermiş ama kullanmayı unutturmuş. Kullanmayı unutmuşlar abi.
Teşekkür ederim. Yapabildik mi?
Yapıyoruz elhamdülillah.
Nasıl? Pahalılık var mı efendim?
Her yerde pahalılık var. Yalnız İstanbul, yani Türkiye'de değil ki. Dünyanın her yerinde var.
Dünyada yüzde yedi ile yüzde yirmi arası, bizde yüzde sekseni geçik. Bize neden yüksek?
Hayır hayır. En lüks biziz o kadar.
Gençler bayram alışverişi yapabildik mi?
Usta yapamadık.
Yok abi.
Neden?
Az önce az önce elimizdeki gramları bozduralım dedik. iki gramım vardı, bayağı biriktirdim.
Böyle devletin verdiği
Sorduk, üç milyar falan ediyormuş. Çıkarsam ne yapacağım? iki tişört alacağım, bir pantolon alacağım. Bir şey alamayacağız kolay kolay.
yetmeyecek.
Hiçbir şey de
Yetmeyecek yani.
Neden bu hallerdeyiz peki?
almadık yani. Vallahi Yalova'dan dedemin elini öpmeye geldim, bayram harçlığı verir diye. Yalova'dan geldim abi. Vallahi verirse iki yüz üç yüz ayakkabı, tişört bir şey alırız artık. Öyle.
Halimiz sıkıntı yani usta. Çalışmadan olmuyor zaten. Küçüklükten beri çalışıyoruz.
Nasıl düzelecek peki halimiz?
Usta düzelme düzelecek gibi değil ya. Biz planımızı kurduk artık. Burada da olmuyor. Yurt dışına devam edeceğiz. En azından orada hayatımızı kurup burada harcarız diye düşünüyoruz. Şu anki şey gibi, dönemdekiler gibi. Öyle de yapmayı düşünüyoruz biz. O şekilde düzeltecek.
Artık herkes kendini kurtarsın abi, bir şey olmuyor öyle.
Aynen öyle. Hani toplumca birbirimizi kurtaramıyoruz. Kurtarmak istemeyenler var. Hayatını yaşamak isteyenler var. Biz de o şekilde devam edeceğiz. Kendimizi kurtaracağız en azından.
Peki sığınmacılar var. Bunlar, bu sığınmacılar milli güvenlik sorunu oluşturur mu ileride?
Usta zaten şu anda bir sorun oluşturmaya başladı bunlar. Yaşanan olaylar zaten biliyoruz. Haberlerden görüyoruz, duyuyoruz. Onun haricinde yaşamaya devam edecek. Çünkü girenlerin hiçbirinin kaydı kuydu yok. Kim ne? Mesela kendi ülkesinde hırsız adam, katil adam buradan kaçak geliyor, sınıra geçiyor. İlla ki problem oluşturur ya. Oluşturmaya devam edecek. Düzelmediği halde takdirde hala devam edecek bu problemler usta.
Teşekkür.